Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl çok ama çok, yani aşırı derecede kolay, direkt ring, yani direkt ringi veriyorum size ya. Diyorum ki kardeşim adını soyadını az, ring geliyor. Çok sessiz konuşmak üzereyim, yani zorundayım, üzereyim değil <laughs> zorundayım. Tabii neşemiz yerinde ama o konuda bir sıkıntı yok ama gecenin beşi arkadaşlar. Neşemiz bir yere kadar, yoksa bize neşeyi şey yaparlar yani, yaparlar. Bazı dostlarımız bilecektir ki bundan belki bir hafta önce bir yayın açtım ve bu Allah'ın cezası ringi aldık. Sanki level kasıyormuşum gibi işte fazladan X P veren ring geldi. Ve bunu e, yüz kaçtı ya? altmış bir vardı üzerimde, bir iki vardı, işte yüz kırk kaldıydı. Totalde yüz kırk V L'di. Hatta bir buçuk D L bile deriz yani. yüz elli V L'lik arkadaşlar. yüz elli V L'ye ben bunu aldım. Ve size şöyle söyleyeyim. Yani yapılabilecek, e, nasıl söyleyeyim sizlere ya? Yani bu yüz elli V L'yi maksimum derecede yaptım arkadaşlar. O ne demek <laughs> diyebilirsiniz. Ben de sordum yani o ne demek harbiden. Arkadaşlar yüz elli V L'yi tamamen yani böyle gözüm kararmış bir şekilde gelen her şeyi V L harcayarak, işte ucuzunu bulmayarak vesaire. Yani o şekilde, eğer ki bu taktiği yapmazsanız, yani nasıl söyleyeyim sizlere, anlatacağım şeyleri yaparsanız da bu bir D L falan filan düşer. Öncelikle geldik, başladık arkadaşlar. Başlayamıyoruz, bir sor bakayım niye. Sizlere zaten yayından kesitler göstereceğim. Yani bu videomda ben, e, ring yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü zamanım yok. Saat dediğim gibi dört dört buçuk ve hem o kadar derecede konuşamıyorum hem de şu an için zamanım yok. Şimdi taktiklere başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kesinlikle ama kesinlikle yani bir şey gördüm mü hemen ondan vazgeçmeyin arkadaşlar. Mesela ben eskiden beri yaptığım hatalardan birisi. İşte surk yapmayı bilmiyordum ama kolay olduğunu bilmiyordum ki eski surk şu anki surgun Ee, belki yirmi katı daha kolay, otuz katı daha kolay. Ve o dönemde surk yapmayı bilmediğim için yedinci quest'e kadar geliyordum. yediden sonra aa surk geldi, hemen give up. Öyle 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 üç gün geçiyordu ve ben hiçbir <laughs> şekilde ring alamıyordum. İlk aldığım ring de şu bulutlu bir ringti. Onu da zaten herhalde yani onu çok bal aldım ya. Aşırı derecede kolay aldım onu ama çok şans, aşırı derecede şanslıydım. Hemen pes etmiyoruz. Şimdi sizlere yayından da kesitten de gördüğünüz üzere arkadaşlar bana şey çıktı. Bu adı neydi onun? Yani ben zaten bir saat içerisinde aldım bu ringi ve yüz elli V L harcayarak aldım. İşte Crime geldi arkadaşlar bana ve hayatımda, bak hayatımda Crime'dan V L kasmak gibi veyahut YouTube'dan açıp videosunu bile izlemedim. Yaptığım tek şeyi söyleyeyim. Kartları gittim satın aldım. İşte en kolay, e, şeyler çıkıyor, canavarlar çıkıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Onu mesela hangisi damage yiyorsa o şekilde kullandım ve o görev bitti. Beni en çok zorlayan bir görev vardı. <laughs> O da yirmi beş V L istedi benden. Yani kalbime iniyordu arkadaşlar. Zar zor tuttular beni. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse, haydi videoya geçelim.
İkinci olarak arkadaşlar sizi çok ama çok zorlayacak ve V L'nizi böyle mahvedecek dereceye getirebilecek. Bilmediğiniz için tabii ki de. Bilseniz onu da çok kolay yaparsınız. Kristal Shattered denilen bir şey. Yani kristalleri birleştiriyorsunuz, işte canavar şey, dragon vesaire çıkartıyorsunuz veyahut bambaşka şeyler. Onlar arkadaşlar senden kırmanı istiyor. Şimdi sen işte gidiyorsun, blue kristal alıyorsun, white alıyorsun. Yani bunlar da çok deli paralar. Yani o görev bir çıksa bir iki D L gidecek kafadan bilmediğin için. Bu işi yapan adamlar var arkadaşlar. Bu quest dünyasına gidiyorsun. Bu quest'te adam diyor ki Crystal Shattered diyor on beş V L diyor. Yani Crystal Shattered quest'inin bir tanesi on beş V L. Zaten sizden en fazla yedi tane istiyor. yedi tane de gelirse arkadaşlar zaten yani şansınıza küsün. Ya ona yapacak bir şey yok. Surk görevine gelirsek, yani Surk da sizi çok zorlayacağını düşünüyorum. Bilmeyen adam için tabii ki de. Pes etmeyin abi. Bir defa Surk görevini elbet yaparsın. Antibiyotik gelir yine yaparsın ama benim Surk videomu izleyin. Çok ama çok basit. Tabii ki de sizin skill fail'iniz çok fazla olmayacağı için, e, birazcık yani bir tane yaptın failleyeceksin, iki tane yaptın failleyeceksin, üç, dört, yani böyle böyle gidecek. Zaten sizden en fazla minimum üç istiyor herhalde, en fazla da yirmi falan ister tahminimce. Bana göre en önemli kurallardan birisi arkadaşlar kumar oynamayın. Bak bir D L'm var, tamam mı? Bir D L'm var diyeceksin, diyorsun ki mesela ya ben bir D L yaparım. Yapma abi. Yapamazsın belki. O bir D L'yi burada give up yapıp pes edeceğine, yani paranın boşuna gideceğini o bir D L'yi katla. Zaten belli bir süre sonra arkadaşlar on on beş D L'niz olduktan sonra gelirsin burada bir iki D L'ye şey yaparsın. Onlar önemli değil. Benim de mesela eskiden yaptığım hatalardan birisi. Farm yapıyordum, elli altmış V L'm oluyordu. Ki o dönemde ring mesela şu anki kadar değersiz değildi. Çok değerliydi çünkü untradeable itemler çok değerliydi. Şu an mesela değerli değil bence. Şansınız yaver giderse sizlerden, e, büyük ihtimalle seed ekme görevi vesaire vesaire isteyecek. Blok kırma, seed ekme, rarity vesaire vesaire. Bunlarla zaten beş altı tane quest geliyor. O son dört var ya arkadaşlar. Ya ben bana istediği gibi yirmi beş V L ister sizden de ya da bambaşka şeyler. Yani ondan dolayı asla ama asla pes etmeyin. Ama yani bütçeniz yoksa, bak söylüyorum, beş D L'en minimum yoksa girme abicim. Yani girersen yani boşuna gider. Gerçekten boşuna gider. Sizden Startopia da isteyebilir. Ee, ben şu ana kadar daha hiç şey yapmadım çünkü ring yapmıyorum. Yani belki bana sonda gelmedi. Startopia da istiyor olabilir. Onu ben bilmiyorum ama YouTube'dan videoları var. Surk videosunu benden izleyebilirsiniz. Dediğim gibi Kristal Shatter'ı çıkarsa çok fazla V L istiyor. Eğer ki siz yaparsanız. Yani bu işi kolay yapan adamlar var. İşte ya bu Kristal Shatter'ı da biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an zaten büyük ihtimal ekranınızda gözüküyor. Ufak ufak böyle white kristalleri, işte greenleri falan filan birleştirerek arkadaşlar karşınıza işte bir herhangi bir item çıkıyor. Mesela shifty block yaparsan, e, mesela belli başlı kristalleri birleştiriyorsun, shifty block çıkıyor. Bu öyle bir şey. Yani bu çıkarsa dediğim gibi bu quest'ten kesinlikle alın. Kendiniz YouTube'dan işte gidip bu shifty block nasıl yapılır yazmayın abi. Yazarsanız size gerçekten yani belki Ee, White Crystal zaten istiyor benim bildiğim kadar. White veya Black olması lazım. Zaten kafadan yirmi otuz V L her quest için. Bu da çok deli para. Zaten yedi tane falan istese iki yüz on V L falan ediyor. Yapmayın yani. Başka da sizlere verebileceğim dediğim gibi bir tavsiye yok. Asla ama asla yani paranız yoksa girmeyin. Girdiysen de bir surk çıktı diye hemen pes etme, bir araştır. Yapabiliyorsan sonuna kadar zorla. Ki surk o kadar maliyetli bir şey de değil. Videosunu falan izleyin. Startopia'yı ben bilmiyorum şahsen. Shattered'da gelirse zaten gidin abicim bu quest'ten yapın. Tertemiz sizlere ring alma taktiği. Yani yapılabilecek çok kolay bir şey aslında bu. Gerçekten çok kolay. Arada sırada da eğlenmek amaçlı yayınları açacağım arkadaşlar. Videolara da devam edeceğim ama pek vaktim olmadığı için vesaire vesaire biraz uğraşıyoruz tabii ki de. C S G O ile de ilgileniyorsanız onunla ilgili de bir kanal açtım. O da yorum kısmında büyük ihtimalle olacak, eğer ki unutmazsam, olmazsa da Ali-, Alican Yıldırım yazın çıkıyor zaten. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.